Düşük kuva.
Brawl T V. Let's go. Allah'ım sen büyüksün. <laughs> Kimsiniz acaba?
Ben ama
Ee, bu, ben de diyorum bugün hiç, hiç Brawl T V'ye çıkmadım.
onu aldım.
Allah Allah ne hikmet falan diye düşünüyordum kendi kendime. Ee, tamam çok iyisin İlker. O hasarı iyi çıkarmışsınız. İki tane vurdum. Hadi abi. Bir de düşük kupa. Rakip şu an bin üstünde oynuyor yani.
Ben yürüyorum buradan.
Sen vurmaya devam et. Colt öldü. En azından Colt öldü. Colt sen İlker vurmaya devam et. Çok iyi. yüzde kırk altıdayız. Brawl T V'de güzel yedi o. Rico benim lane'e geçti. Abi çok vurdu lan.
Koltuğumuz lazım.
Çok güzelsin.
Aldım.
Midden kule
Tam Colette, Colette kontrol yapıyor daha çok ya.
Bunu da aldım.
Seste bu adamlar da yani direkt.
Bunu da aldım.
Şeyi aldım, alamamışım pardon. Sorry. <laughs> Bir an dedim ben öldürdüm. Tamam öldü o. Aga vur Born. Vurabiliyor musun? Yok.
mermi.
Rico'yu alabilecek misin?
Evet.
Helalsin be. Çok iyisin.
Bunu alırsak çok iyi olur. Ha ben Sar'a gidiyorum. Siz tutsanıza koltuğu.
Tamam koltuğu tuttuk. Colt direkt eridi. Ultiyle multiyle her türlü vuracağım ben.
G G abi.
Hadi bir tane ince vuruş. Let's go. Çok iyi. Brawl T V'de temiz bir win. Elimize bileğimize sağlık. Rakip kaçmış abi? bin üstüymüş dediğim gibi. Allah iyi de. Artı üç kupa da buradan sekiz yüz elli kupa olmuş olduk. Bayağı iyi. Elimize sağlık.